Kanka bir şey diyeceğim.
Zehir mi yoksa rüya mı?
Jurox. Jurox beni bir dinler misin?
Devirsiz atma vitesleri derler, Tofaş bu deva oldu her derde.
Başlatmam mı gerekiyor?
Korktun değil mi ya?
Başlatmam gerekmiyordur oğlum.
Baba bir dakika, bir dakika baba.
Ya chat siz de var ya. Niye şimdi oyuna başlattınız ki?
Ya. Ya chat bu ne abi?
Birinci oldum, kolaydı.
Most Wanted mı oynuyoruz amına koyayım? Lan dur lan!
Baba götüne güvenen gelsin götüne koyayım.
Eray, Eray seni seçtim, dur. Ne yapıyorsun lan?
Ben server kuruyorum, durun.
Kanka dur bir.
Ya baba neyin serverını kuruyorsun? Zaten birbirimize çarpacağız, oyundan çıkacağız amına koyayım ya.
Oğlum boş server var var.
Tamam yükleme ekranındayım, anasını siktim, ne yapayım, oyunu mu kapatayım?
Herkes internete server browser.
Bu şu, bu yok şu, ne işliyor bu yok şu?
Sizin ananızı sikeyim ya. Sizin var ya.
<laughs>
Kemal.
Ya.
Ping'e sıktı.
Tıkladım, evet. Ne yazmış bana, tövbe estağfurullah, senin din imanı yoktur.
Baba bu oda dört kişilik, senin ben sokacağın odayı sikim Eray.
Tamam buluruz buluruz.
Kaç kişiyiz zaten orospu çocuğu, on kişi miyiz?
Onlar dördüz oğlum zaten şu an.
Connection failed, retry. Niye dedi öyle?
<laughs>
Red. <laughs>
Connection failed diyor.
Connection failed.
Connection failed diyor bende.
Gel gel bak ne yapmış.
Tamam oradan hızlan öyle vur aynen.
Lan ne yaptın?
Dur dur baba. Siktim şunu siktim.
Şunu şunu vur. Ananı satayım.
Ananı sikim oğlum.
Dön.
Kanka ne yapayım?
Dön birden dön. Önüne kır sağda. Ananı satayım. Heh vur. Oy yandı yandı. Adamın arabası yandı. Oğlum adamı lan bu nasıl bir şey? Adamı tuttursan çık he çık.
Eray'dan alev gidiyor amına.
Şimdi skate gibi hemen dön. Lan öyle değil.
Ooo!
Oo!
Adamın üstünden zıpladı.
Vur.
Harekete bak,
Vur dön adamı vur.
Manyak.
Dön adamı vur.
harekete bak.
Manyaklığımı anladı adam. Adam manyaklığımı anladı. Deli bu dedi bak, deli bu dedi, kaçıyor. Bu muydu yani amına koyayım?
Eray, Eray adam götten giriyor sana haberin olsun.
Götten girdi kanka bana adam.
Baba geliyor. Bam. Hadi bakalım derbi. Ali. <laughs> Geliyor. Bam. Hız aldım geliyorum. Bam! Destekleyin beni. Geldim baby. Bam! Record. Hop! Iska.
Hadi hadi espor.
Bak
Eray! Eray şerefsiz. Lan ikimiz niye takım olmuyoruz Eray? Lan bak araya aldırttın beni. Kritik demeç yedim ya.
Bacının amına koyayım.
Amına koydum. Hadi bakayım. Lan ben de öldüm.
Sen aptal mısın oğlum?
<laughs>
Üçümüz ya üçümüz adamları yetsek ya.
Aga sakın koltuk almayın, ananızı sikiyorlar.
Juros o ne?
Yok orospu çocuğu.
Lan bırak.
Geliyor.
Amına
Eray sen aptal mısın?
<laughs>
Oo, Record.
Öldü ortadaki, ortadaki öldü.
Arkadaşlar bir durun bir durun bir durun. Tamam herkes bir dursun. Ali, Juros. Bakın ikinizin aracı yüksek. Siz ikiniz birbirinize kapışın. En sonuncu bende olur mu?
Oo!
Oo, bana eziyorsun, beni eziyorsun orospu çocuğu. Arabam yanıyor.
Oo!
<laughs> İn lan üstümden orospu çocuğu.
Sizin ben belanızı siktim şimdi izle. Vaa! Siktir git ya.
Anlat anlat.
Ya adam almış arabasına bak. Adam iş makinesi almış amına koyayım. Zero, three, two, one, zero. Başladı kamptan sana kalan hero.
Başım sola, Forkana Hero, köpürürsün, glok glok glok.
Blup blup blup. Bu bir taktik. Oh! I think four, five. Go! <laughs> Woo!
Destek gelirse kafa tutar kanka.
Woo! Zero!
Başladı countdown, sona kalan hero.